Bir öykümüz var çok uzaklardan.
Ormanlarla kaplı Finlandiya'dan.
Anlatılan zaman tatsız.
Akıllı kederde aptal gamsız.
Peki ne zaman iyi olmuştu diyeceksiniz. Haklısınız.
Tabii bu da her zamankinden farksız.
Bir toprak ağası var öykümüzde. Puntila adında.
Ormanları, tarlaları, hayvanları, emrinde çalışanları.
Seferber olmuş hep sahip olsun diye. Daha da zenginliğe.
Yani kusursuz bir ağa.
Gerçekten öyle mi ya?
Aa, var bir kusuru. İki kadeh içince çıkar ortaya. <laughs>
Çabuk sarhoş olur. Sarhoş olunca da kim olduğunu unutur.
Kim olduğunu unutmak A sınıfı için en büyük felaket.
Öyle ya, herkes yerini bilecek.
Efendi uşak karıştı mı birbirine, veda et artık zenginliğe.
Allah'tan ayılır da gelir aklı başına.
Haddini bildirir işçi sınıfına.
Ne de olsa aklın yolu birdir.
Değeri kişinin insanlığından değil, zenginliğinden gelir.